Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir yemek tarifi hazırladım. Bana bamyayı sevdiren tarif diyebilirim. Buyurun yapımına geçelim. Bamyanın yapımına etimi haşlayarak başlıyorum. Burada dilerseniz kuzu eti, dana eti ya da tavuk eti de kullanabilirsiniz. Ben üç yüz elli gram doğramış olduğum kuzu etini kullanıyorum. Kuzu etini tencereye aldıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve iki çay kaşığı kadar tuz ilave edip suyunu salmasını bekleyeceğim. Daha sonra düdüklünün kapağını kapatacağım ve önden etimi haşlayacağım. Kuzu eti olduğu için sadece yedi dakika boyunca haşlayacağım. Bu arada içerisine ekstradan su ilavesi yapmıyorum. Kendi suyunda etimi haşlıyorum. Düdüklü foslamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte yedi dakika boyunca kuzu etini haşlıyorum. Dana etiyle yapacaksanız dana etini pişirme süresi biraz daha fazla olabilir. Ayrıca pişme süresi düdüklüden düdüklüye de değişebilir. Eğer tavuk etiyle yapacaksanız ekstradan pişirmenize gerek yok. yedi dakika boyunca etimi haşladım. Görmüş olduğunuz gibi su ekleme yapmadığım halde bayağı bir sulandı. Şimdi orta ateşte bütün bu suyunu çektireceğim. Daha sonra da diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Et suyunu iyice çektikten sonra içerisine çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağını ilave ediyorum ve bir adet minik minik doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Soğanı ekledikten sonra bir iki üç dakika kadar soğanı kavuracağım. Daha sonra da sırasıyla diğer malzemeleri ilave edeceğim. Bu bamya tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bana bamyayı sevdiren e, tariftir. Aynı zamanda ev halkı da bu tariften sonra bamya yemeye başladı. Bamya biliyorsunuz çok faydalı bir sebze ama e, biraz da mesafeli yaklaştığımız bir sebze. Bu tarife mutlaka bir şans verin ve deneyin. Soğan güzelce kavrulduktan sonra yine içerisine küçük küçük doğramış olduğum bir adet yeşil biber ve bir adet de domatesi ekleyip kavurmaya devam ettim. Şimdi içerisine birer tatlı kaşığı biber ve domates salçası ilave ediyorum. Salçayı ekledikten sonra salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum.
Salçayı da bir iki dakika kavurduktan sonra şimdi içerisine yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da pul biber ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Şimdi de içerisine bir su bardağı haşlamış olduğum nohutu ilave ediyorum ve yine buzluktan çıkartmış olduğum yarım kilogram bamyayı ekliyorum. E, dilerseniz taze bamya da kullanabilirsiniz. Benim buzlukta olduğu için ben buzluktan kullandım ve dikkat ettiyseniz iri bamyaları kullanıyorum. İri bamyaların içerisindeki vitamin çok daha fazladır. Bamyaları ekledikten sonra bir adet limonun da suyunu ekliyorum. Ee, üzerine kaynar su ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada karıştırırken dikkatli bir şekilde karıştıralım. Suyun e, kıvamına bakacağım. Sonra tekrardan biraz daha su ilavesi yapacağım. Üzerini geçecek kadar su eklememiz yeterli olacaktır. Bu aşamada e, tadına bakalım. E, dilerseniz tuz ya da daha farklı baharatlar da ilave edebilirsiniz. Ben bir miktar daha tuz ilave edip daha sonra da pişmeye bıraktım. Kapağını kapatıp yarım saat boyunca bamyalarımı pişirdim. Şimdi de kontrol ediyorum. E, şimdi sizlere suyunun nasıl berrak olduğunu da göstereceğim. Bu tarifte asla salyalanma olmuyor. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdi hemen bamyaların pişip pişmediğine de bakıp ocağın altını kapatacağım ve bir on dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra da servis aşamasına geçeceğim. Bamyalar otuz dakikada gayet güzel bir şekilde pişmişler. Sizler de çatalla kontrol edin. Eğer pişmişse tamamdır. Eğer çatal rahat bir şekilde batmıyorsa bir beş dakika daha pişirmeye devam edebilirsiniz. Şimdi tencerenin kapağını kapatıp on beş dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra da servis tabağına alacağım. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.